Değerli YouTube takipçilerim, herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Nice Ramazan bayramına sağlıklı mutluluklarla geçirmenizi diliyorum. Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'e yirmi üç yirmi dört kilometre mesafede Kavakalan mahallesindeyiz. beş yüz elli rakımlı bir tepedeyiz. Resmi kadastro yolumuz var. Köye üç kilometre. yirmi bin altı yüz metrekarelik resmi kadastro yoluna cephe deniz manzaralı bir yerin çekimine geldik. Yerimiz bakın burası arkadaşlar. Daha önce ağaç kesimi yapılmış yerimiz. Ee, yedi sekiz yıl öncesi. Manzara süper, harika bir deniz manzarası var ama hava kapalı, bugün göremiyoruz. Öyle bir günde geldik ki inşallah müşteri getirdiğimiz zaman böyle açık bir havada geliriz. Yaz kış ulaşabileceğiniz bir yol yolu var. <clears throat> Köye biraz uzak ama ormanlar içerisinde bir yerdesiniz. yirmi bin altı yüz metrekare resmi olarak buraya bağ evi yaparsınız. Yer burası arkadaşlar, bakın şu açık alan. Gördüğünüz aşağıya, burası dar, aşağıya doğru genişliyor. yirmi bin altı yüz metrekare bir yer. Zaten e, Kavakalan bu mahalle, bu e, bölgede hep taşlık bir bölge. Kayalık bir bölge. Ama toprak yapısı da güzel buralarda. Ufak armut ağaçlarını kesmemişler. Yer böyle hafif tatlı bir meyil geliyor. Bakın aracımız orada olduğu yerden başlıyor. Ee, böyle aşağı doğru iniyor. yirmi bin altı yüz metrekare.
Aşağıda su da var Halim abi bak. Daha aşağıda çeşme var.
Hah bak çeşme de var karşıda. Yani burada zaten su vardır yani. Türkay drone'u yaklaştırsın oraya doğru.
Resmi yol var. Su var. Elektrik uzak arkadaşlar. Ama çok güzel bir deniz havası var. Deniz manzarası var. Ormanlar içerisinde bir yerdesiniz. Harika bir hava var. Gerçekten e, hissediliyor yani hava. yirmi bin altı yüz metrekare, yirmi dönüm üzerine, mesela beş dönüm üzerinde resmi kadastro yolu olan yerlerde meyve ekerek bağ evi ruhsatı alıyorsunuz. Ama yirmi dönüm üzeri olduğu zaman meyve ekmeden de bağ evi ruhsatına başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yönetmenliğe göre. Evet arkadaşlar, kuş seslerinin arasında doğada bakın orman kesimi yapılmış karşılarda, ormana ait. Yani komşularınız orman. Bayağı da bir e, şey var. Aşağı doğru devam ediyor değil mi sana?
Devam ediyor abi, daha ortasındayız.
Heh. Böyle burada hafif şöyle tatlı bir meyil geliyor. Şurada biraz meyil var. Ondan sonra tekrar düz alan başlıyor. <coughs> Vallahi yer güzel arkadaşlar. Deniz manzarası var. Burada yok deniz manzarası ama <coughs> yukarı, <coughs> yukarıda güzel bir deniz manzarası var. De, de,
Çeşme de bizim alan içinde abi.
çeşme de mi içinde?
Çeşme içinde.
Aa. Hazır çeşmesi de var arazimizin. Çeşmeye kadar gideceğiz o zaman.
Bak abi, bu kesili olan ağaçların hepsi bak ta karşıda sınırdan.
Evet.
Böyle bize doğru geliyor. Kesili ağaçları drone'dan daha iyi görür değerli izleyicilerimiz.
Yani kesili ağaçlardan bu yer ait.
Aynen abi.
O zaman yeni kesim yapılmış oralarda demek ki. Vallahi zaten buralarda da suyu vursa burada da çıkar.
Burada su otu var. Burada su, su kesim var.
Baksana yemyeşil buralar ya. Oh. Doğa çok güzel. Bayağı içerisinde de armut ağacı var arkadaşlar. Bunlar yaban armudu ama aşlıyorlar bunları. Evet arkadaşlar. Yol var, su var. Bak buralar çok güzelmiş arazinin. Vallahi yer güzel ya. yirmi bin altı yüz metre deniz manzaralı.
Bak orada iki tane çeşme var Halim abi.
İşte bir eski varmış, sonra yeni yapmışlar. Çeşmeye doğru da gideceğim arkadaşlar. Size bütün bölgeyi göstereceğim. Ya buralarda sanki daha önce yaşan, yaşanmışlıklar var bak Hasan abi. Böyle devam ediyor. Aşağı ormana kadar devam ediyor yer. Orada yok abi Hasan abi. Orada bir şey yapıyor. O çeşme yok. Çeşme yan tarafta ormanda kalmış.
Abi yürüyelim, devam edelim. Daha içindeyiz biz arazi.
Tam içindeyiz ama orada bitiyor şurada.
Evet arkadaşlar, yerimiz mesela burada bitti. Şu ağaçların olduğu yerde. Bura ormana ait. Bakın. Burada bol su var arkadaşlar bak. Şimdi çeşme de var. Çeşmeye doğru gidiyoruz. Yol sorunu yok. Su sorunu yok. Daha da ne verelim size? yirmi bin altı yüz metrekare bir yer. Resmi kadastro yolu var. Köye üç kilometre, denize yedi sekiz kilometre. Deniz manzarası var. Bakın arkadaşlar. Arazinin her tarafını geziyoruz. Her tarafını gösteriyoruz. Bölgesini de gösteriyoruz. Suyunu da gösteriyoruz. Bu eski çeşmeymiş. Burası da bakın yeni çeşme. Su var. Bölgede su var yani. Deniz var.
Alim abi şöyle arabanın olduğu yerde bir gösterelim. Maili de görsün.
Bak şimdi. Tam
Bak şu ara, düzlük yeri de göster bana.
aracımızın olduğu yerden başlıyor yer. Böyle aşağı doğru geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Zaten buralar dümdüz. Buraya kadar geliyor yerimiz. Buradaki her tarafı, her tarafı orman yani. Telefon çekiyor, internet çekiyor. Bakın orada zaten verici istasyonları var. Hiçbir sıkıntı yok. yirmi bin altı yüz metre resmi kadastro yoluna cephe. Yolu var, çeşmesi var. Deniz manzaralı. Tek eksiği elektrik diyeceksiniz. Onu da güneş paneliyle çözeceksiniz. Balıkesir Gönen Kavakalan Mahallesi'nde yirmi bin altı yüz metrekarelik bir yerin tanıtımını gerçekleştirdik, gerçekleştirdik arkadaşlar. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Telefon numaralarımız sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Türkay Yetkin. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.